Kardeşlerim, önemli olduğunu düşündüğüm bu kısacık sohbeti sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Önceki gün bir hanımefendi kardeşimiz bir havaalanında uygunsuz bir vaziyette gördüğü iki genci yaptıklarının yanlış olduğunu söyleyerek ikaz ediyor. Sonra bunu videoya çekiyorlar. Video sosyal medyaya düşüyor. Siz de görmüşsünüzdür. Sonra ben bu video üzerine yapılan yorumlardan bazılarını gördüm. Bazı yorumları okudum. Gerçekten dehşete kapıldım. Hani bir insan o hanımefendinin üslubunu eleştirebilir. Yani çocuklara bağırmasının, agresif bir tavır takınmasının yanlış olduğunu söyleyebilir. Tavrı hoşuma gitmedi diyebilir. Ama yorumlara baktığımda tavırdan ziyade işin esasına dair yorumlar var. Özetle şunlar söyleniyor. Kimse gençlere karışamazmış, onlar özgürmüş, istediklerini yaparlarmış, bu ülkede kimse ahlak bekçisi değilmiş vesaire vesaire. Hatta birisi işi o kadar ileriye götürmüş ki neredeyse bir kampanya yapıp bütün gençlerin bunu her yerde yapmasını teşvik ediyor. Yani böyle bir kötülüğü gençlere yapıyor ve ahlaksızlığı teşvik ediyor. Bakın kardeşlerim, ikaz eden hanımefendinin belki üslubu eleştirilebilir ama söyledikleri asla eleştiri konusu olamaz. Hiç kimse sokağın ortasında, insanın yatak odasında yapacağı bir şeyi yapamaz. Bunu yapması ne insanidir, elbette ne de İslamidir. Biz bunu söylediğimizde karşıda gelen tepki ne oluyor? Herkes özgürdür, herkes istediğini yapabilir. Ama unutmayın ki birisinin özgürlüğü diğerinin özgürlük alanına müdahale edene kadardır. Yoksa herkes ben özgürüm deyip mesela gidip hırsızlık yapabilir. Neden çalıyorsun dediğinde ben özgürüm diyebilir. Ya da gidip birine şiddet uygulayabilir. Neden yapıyorsun dediğimizde ben özgürüm diyebilir. Eğer biz özgürlüğün sınırlarını bu kadar genişletirsek, yani nefsani isteklerimize göre genişletirsek, o zaman kadına şiddet uygulayanlara neden tepki gösteriyoruz? O da özgür. Hırsızlara neden tepki gösteriyoruz? O da özgür. Dolayısıyla özgürlüğün sınırlarını insanın nefsi çizemez. O sınırları bizim için öncelikle inancımız çizer. Hatırlarsınız, bundan daha öte bir ahlaksızlığı geçen yaz görmüştük. İşte kameralara yansımıştı yine bir sahilde ve bütün toplum buna tepki göstermişti. Bunlar nasıl insan diye. Gençler özgürdür diyenlere bakın, hepsi o zaman onlar tepki göstermişlerdi o duruma. Peki ona tepki gösteriyorsun. O insanların yaptığının yanlış olduğunu söylüyorsun. Bunu neden özgürlük alanı içerisinde değerlendiriyorsun? Bunun sınırını kim çiziyor? Dediğim gibi bunun sınırını bizim için Allah çiziyor. Ha eğer sen ben inanmıyorum diyorsan da o zaman toplumsal normlar var. Her toplumun ahlak kuralları var. Buna uymak zorundasın. O sınırların dışına çıkamazsın. O sınırları nefsani isteklerin doğrultusunda genişletemezsin. Toplumun değer yargılarını hafife alamazsın. Toplumun ahlakıyla dalga geçemezsin. Eğer biz bu duruma tepki göstermezsek, bunun sıradan hale gelmesine izin verirsek ne olur? Toplumun ahlakı bozulur ve gençler zehirlenir. Bu yüzden elbette bir Müslüman olarak bunun yanlış olduğunu Hikmetli bir dille söylemek ve anlatmak zorundayız. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin ki bu da imanın en zayıf derecesidir. Özetle elbette biz bir yerde bir yanlışlık gördüğümüzde buna tepki göstereceğiz ama hikmetli bir dille tepki göstereceğiz. Ötekileştirmeden, ayrıştırmadan, kırmadan, dökmeden tepkimizi göstereceğiz. Çünkü eğer tepkimizi göstermezsek ne olur? Mesela birisi bir tarlaya kıvılcım atar, sen susarsan o ateş hepiniz ve hepimizi yutar. İsterseniz kardeşlerim gelin biraz da buralara nasıl savrulduğumuzu konuşalım. Geçenlerde bahsettim. Gençlerimizi dini değerlerden uzaklaştırmak için öyle büyük kötülükler yapılıyor ki. Bakın bir çocuk oyunu var. Çocuk oyununda bir YouTuber bir pavyon kuruyor, affedersiniz. Ve o pavyonda neler yapılacağını sinkaflı küfürlerle anlatıyor. Bunu milyonlarca çocuk izliyor. Yine başka bir YouTuber bir çocuk oyununda bir anne karakter oluşturuyor. O anne karakter kocasını aldatıyor. Hem de kocasını kocasının kardeşiyle aldatıyor ve bu bir çocuk oyunu. Yine bir çocuk oyununda bir YouTuber yine bir karakter oluşturuyor. Bir kız çocuğu karakteri. O kız çocuğu gidip 5-6 erkeği gezip kendisine onların arasından bir erkek arkadaş, affedersiniz, bir sevgili seçiyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunları izleyen 7, 8, 10, 12, 15 yaşındaki çocukların ve gençlerin ruh hallerini düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir tahribat yapıldığını görüyor musunuz? Daha nice oyunlar varmış. Benim burada ağzıma almaktan hicap ettiğim mesela bir oyundan bahsetti geçen arkadaşlar. Ne kadar çok ahlaksızlık yaparsan o kadar puan kazanıyormuşsun oyunda. Şimdi bu oyunlarla yetişen bir neslin elbette dini değerleri benimsemesi ve ona göre hareket etmesi beklenemez. Dolayısıyla biz çocuklarımızı yetiştirmek zorundayız. Bu oyunlardan, bu tahribattan korumak zorundayız. Peki onu uzak tutacak, koruyacak olan müessese neresi? Aile. Ama bakın aile kurumu o kadar itibarsızlaştırıldı ki kardeşlerim, o kadar zayıfladı ki aile kurumu, annelik müessesesi öyle itibarsızlaştırıldı ki maalesef insanlar sadece dünyevi kariyeri için çalışıyor. Çocuk yetiştirme derdi yok kimsenin. Mesela bir kadına soruyorsunuz ne iş yapıyorsun diye, doktorum, hemşireyim ya da işte garsonum diyor. Siz onu tebrik ediyorsunuz. Ama ev hanımıyım, evde çocuk yetiştiriyorum deyince onu maalesef değersizleştiriyoruz. Sanki çok kıymetsiz bir şey yapıyormuş gibi davranıyoruz. Oysa insan yetiştirmek en kıymetli vazifedir ve kadının asli vazifesi toplumda nesil yetiştirmektir. Bütün büyük insanları Kadınlar yetiştirmiştir. Ama maalesef günümüz kadınları anneliğin değersiz olduğunu düşünüp çocuklarını kreşe bırakıp çalışmaya koşuyorlar. Tabii ki kadınları buraya iten de erkeklerin tavrı oluyor. Çünkü erkek evleneceği zaman maaş kaygısından, geçim kaygısından dolayı çalışan birisini arıyor. Ve böylelikle çalışmayan, ev hanımı olacak, evlat yetiştirecek olan hanımları dünyasında değersizleştiriyor. Dolayısıyla erkekler olaya böyle bakınca kadınlar da ona göre hareket ediyor. Kadınlar çalışıyor, çocuğuna gerekli vakti ayıramıyor ve çocuk annesiyle vakit geçiremiyor, o terbiyeyi almıyor. Sonra o çocuğun eline bir tablet veriliyor. O çocuk o tablette söylediğim oyunları, dizileri, filmleri izliyor. Onlar da büyüyor ve neticesinde sokaklarda bu tarz ahlaksızlıkları yapmayı sıradan görüyor. Kardeşlerim, bu işlerin düzelmesi bir iki kişinin böyle tepki göstermesiyle ya da ikaz etmesiyle olmaz. Bir seferberlik başlatılmalı. Aile kurumu kuvvetlendirilmeli. Annelik itibar kazanmalı. Mesela evinde evlat yetiştiren annelere devlet gerekirse teşvik vermeli. Anneliği teşvik etmeli. Ev hanımlığını teşvik etmeli. Kadınlar evlerine sahip çıkmalı. Çocuklarına sahip çıkmalı. Geniş manada çocuklarımızı zehirleyen bu oyunlara, bu dizilere bir takım tedbirler getirilmeli. Özellikle çocuklar için içerik üretenler mutlaka denetlenmeli. Çocukların ahlakını bozacak tarzda yayınlar denetlenmeli. Yoksa hem gençlerimizi kaybederiz, hem aileyi kaybederiz, hem geleceğimizi kaybederiz, hem dini değerlerimizi, hem ahlaki değerlerimizi, özetle insanlığımızı yitirip kaybedebiliriz. Rabbim evlatlarımızı muhafaza etsin. Rabbim hepimizi ahir zamanın fitnelerinden muhafaza etsin kardeşlerim. Buraya kadar dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Sohbetin başında söylediğim gibi bunun önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu sohbeti beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Belki bir farkındalığa sebep olur. Kendi değerlerimize sahip çıkmaya da sebep olur. Tekrar vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Dediğim gibi videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.